Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TheFFG kanalıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle maske, mesafe ve hijyen. Maske, mesafe ve hijyenimiz burada. Bunları yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle kendimize iyi bakıyoruz. Sağlıklı oluyoruz. Tedbirleri elden bırakmıyoruz. Kendinize dikkat edin. Virüsün şakası olmaz. Ondan sonra bugün sizlere e, çok kısa Twitch ayarlarından bahsedeceğim. Öncelikle bir internet sekmesi açıyoruz. Buradan Twitch'imize tıklayıp sağ üstteki hesabınızın olduğu resme tıkladıktan sonra kanala tıklıyorsunuz. Burada şu aşağıda görünen şeyler nasıl yapılıyor, işte e, resimler nasıl konuluyor, bu işte resme tıklandığı zaman nasıl gidiliyor. Şimdi öncelikle buradaki paneli aktif ediyoruz. Aktif ettikten sonra burada zaten panel başlıkları geliyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir artı işareti oluyor. Bu artı işareti tıkladıktan sonra bir metin veya resim paneli ekle kısmı var. Bir tane de uzantı paneli var. Uzantı paneline uzantı paneli şöyle tıklayalım hemen. Bu işte ne diyeyim, mesela şarkı dinliyorsunuz yayın yaparken. İşte aşağıdaki panelde o an hangi şarkıyı dinlediğiniz gibi böyle efektif şeyleri gösteriyor. Bunu kullanmayacağız. Bizim kullanacağımız şey bir metin veya resim paneli ekle. Bu sekmeye bunu kullanacağız biz. Şimdi bunu buradan kaldırıyorum. Zaten burada hazır şeyler var. Buralardan göstereceğim. Yok, açayım göstereyim, geri kaldırırım. Şimdi buraya ekliyoruz mesela. Panel başlığı. Şimdi öncelikle ne eklememiz gerekti onu bileceğiz. Hani sıralama, şimdi şöyle bir sıralama var çünkü burada. Bir kapatayım. Mesela hani Instagram, Twitter, Discord bir sekme, bağış linkleri bir sekme, hakkımda işte bilgisayar donanım falan filan bir sekme. Böyle böyle yani isterseniz hakkımda sağ, Discord'u sola falan filan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Onu da çok basit bir şekilde tutup hareket ettiriyorsunuz. Bu kadar. Ondan sonra buradaki bir daha kaldırıp bir daha ekleyeyim. Sıfırdan görelim. Artı işaretine tıklıyoruz. Bir metin veya resim paneli ekle. Bu kısma tıklıyoruz. Burada resim ekle diyor. Önce resim eklememiz için mesela neyin resmini ekleyeceğiz önce? Mesela Instagram'ın resmini ekleyeceğiz. Buradan görselleri tıklıyoruz. Buradan istediğiniz bir tane görseli seçiyoruz. Bunu seçtim mesela.
Bu olsun. Buradan resmi farklı kaydet. Üstüne kaydedelim. Tamam, bunu indirdik. Ondan sonra resmi ekle diyoruz. Resmi nereye eklemiştik? Masa üstüne. Buraya ekledik. Bu boyutu bütün resmi kaplaması için seçiyoruz. Seçtik. Resim buraya geldi. Resim bağlantıları. Yani resim bağlantısını resme tıkladığınız zaman seni götürecek yer. Hemen buradan tıklıyorum. Kanalı aldım. Instagram şeyimi aldım. Linki bıraktım. Yani şimdi buraya şöyle bir şey göstereceğim. Başlık yazmaya gerek yok. Mesela buraya e, yazmak gerekiyor. Mesela Instagram olduğunu yazmak gerekiyor. Ama yazmamıza gerek yok. Çünkü zaten resim neyin başlığı olduğunu belli ediyor. Hani o yüzden başka bir şey yazmamıza gerek yok. Resim ekliyoruz. Hangi resmi ekledik? Mesela buraya Twitter ekleseydik Twitter resmini, buraya Twitter linkimizi koyacaktık. Buraya gönder diyoruz. Göndersin. Gönderdi. Sonra paneli kapatıyoruz. Bakın buraya Instagram geldi. Tıklandığı zaman böyle gidiyor. Yani mesela şuna, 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 şuna bakın hepsine, hepsine gördüğünüz gibi buradan böyle gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Buradan hepsi gidiyor. Şimdi bu paneli buradan kaldıralım. Bunu buradan bir kaldıralım. Bununla işimiz kalmadı şimdi. Ondan sonra şunu bir kapatayım bir tekrardan. Bakın şimdi. Yani şeyi çok sorusu geldi. Ee, bynogame bağış linkini O B S'e mi koyacağım, nereye koyacağım, dashboard'a mı koyacağım falan diye. Öncelikle şuradan bir ByNoGame'e bir gireyim. Bir saniye. Ee, şuradan bir girişim yapayım. Çok güzel soru. Ha, telefonum buradaymış. Şimdi onu göstereceğim size. Ee, bynogame sayfasının içerisinde hangi linki almanız gerekiyor onu göstereceğim. Buraya bir giriş yapalım. Yaptık, geldi. Tamam. Şimdi hesabınıza girdiniz. Ana sayfadasınız. Ben her zaman baktığım için bu kayıt kalmış bu sekme. Hesabıma tıkladınız. Buradan B N G Pay destekle var. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladınız. Burada sizde bu sekmeler kapalı olabilir. Sadece hemen başvuru olabilir. Hemen başvurmadıysanız. Bir önceki videomda hemen başvuru nasıl başvuru yapılıyor bunları açıklamasını yaptım. Hemen e, bynogame Pay, P, B N G Pay destekle tıkladığınızda burada destekle U R L'niz var. Bakın zaten üstüne tıkladığınız zaman size Kendi Twitch, YouTube, e, gibi farklı platformlara gönderiyor. Facebook gibi. Burada işte ekranda görecek için D F F G yazıyorsunuz. Buraya işte merhaba abi, ilk bağışım sallıyorum. Burada işte bir T L yazılı zaten. İsterseniz buraya iki T L yazabilirsiniz. Burada beş, on, yirmi beş, otuz beş, yüz. Buradan kendiniz seçebilirsiniz. Gibi gibi. Bunu alıyorsunuz. Bunu aldınız. Kopyaladık. Hatta böyle kopyalayalım. Aldık bunu. Sonra buraya bynogame logo yazıyorsunuz direkt. Kurumsal site rehberi. Zaten direkt çıkıyor. Adamlar kendi sitesine gönderiyor. Kendi sitelerinin burada bir sürü logoları var. İşte kaydırmalı logo, animasyon şeklinde olan var. Düz, direkt resim halinde olanlar var. İşte burada nasıl formatta kullanacağınız, kullanmayacağınız hepsini gösteriyor. İşte B N G P falan filan. Mesela şunu alalım. J P G'sini alalım. Resmi farklı kaydet. Masaüstü kaydet. İndi. Burayla işimiz bitti. Daha burada yapacağımız bir şey yok. Kapattık. Panelimizi açıyoruz. Artı işaretini tıklayıp bir metin veya resim paneli ekle. Resmi ekliyoruz. Neydi? B N G P logo. Bunu resmi tam görünsün diye Twitch panelimizin altında büyütüyoruz. Sonra buraya da bynogame aldığımız linki yapıştırıyoruz. Gönder. Kaydetmesini bekliyoruz. Kaydetti. Şimdi bunu kapattık. Nereye geldi? Buraya geldi. Tıklıyorum. Gidiyorum. Direkt istediğiniz kişiyi buradan böyle destekleyebilirsiniz. Tamam. Ondan sonra buradan önce yayıncı panele tıklayalım. Yayıncı paneline tıkladık. İşte burada gördüğünüz gibi işte kaç saattir yayındasınız. Anlık kaç, kaç izleyici var. İşte ortalama izleyici, toplam toplam izlenme, toplam takipçi. O anki verdiğiniz bitrate hızının işte düşüp e, drop'un girip girmeme oranına gösteriyor burada işte. Yeşil bir çubuk varsa güzel, kırmızı varsa kötü. Toplam abone, abonelik puanınız. Buradaki ayarlarda işte anlık olarak hani mesela şöyleyse bunu açtıysam mesela direkt chat abo şeyine gidiyor. İfade moduna giriyor. Bunu kapatırsam sohbet moduna giriyor. İşte şu an takipçiler özel. Bunu kapatıyorum. Bunu çok tıkladık ona herhalde. Heh. Şu an herkes açık. Buna tıkladığım zaman sadece takip edenler yapabiliyor. Burada hani pratik bir panel, hani hızlı yapabileceğimiz bir sistem var burada. İşte bu artı işaretinden kullanabileceğiniz, hangilerini kullanıyorsanız burada bir sürü paneller var. Ben kendime göre dizdim burayı. Daha böyle kullandıklarımı koydum. Sayfanın sol tarafında ise burada bir sürü böyle bayağı bir şey, bir şeyler, bir şeyler. Oo, çok şeyler var burada. Şimdi öncelikle şunları kapatalım. Kapat. Kapat.
İçgörüde kanal analizine tıklayalım. Bakalım ne varmış. Kanal, kanal analizi. Sizin tüm yayın boyunca, işte sallıyorum iki yıldır yayın yapıyorsunuz. iki yıllık yayınınızın toplam, e, görüntü, toplam verilerinizi gösteren sayfa. Burayı anladık. Burayı kapattım, geçtim. Yayın özeti. İkinci sekmeye direkt tıklıyorum. Yayın özeti mesela on bir Ekim. En son ben on bir Ekim'de yayın açmışım. on bir Ekim'in o, o açtığınız yayının genel verilerini gösteriyor. Bunu da kapattık. Başarılara geldik. Başarılarda çok kısa anlatıyorum. Burada mesela şunu kapatalım. Kapatamadım. Ee, işte mesela burada görev gibi bir şey var hani. Ee, görevleri yapıyorsun mesela. Aynı anda on kişi sohbet etsin. Böylece ilave bir rozetleri kazanabilirsin. Benim chatimde en fazla anlık olarak sekiz kişi sohbet etmiş. Burada görevler var. Haydi bakalım diyor. İlk yayınınızı yapın, yapmışım. Panelinizi keşfedin. Paneli keşfetmişim. Yani burası yayıncı paneli. Burayı keşfetmişim. Yayın başlığınızı değiştirin. Kategorinizi güncelleyin. Yayın bilgisini düzenleyin dediği yer burası. Burada işte mesela başlığınızı buraya yazıyorsunuz. Yayın açtıktan sonra bildirim gidiyor. O bildirim gittiği zaman insanlar telefonunda neler görüyor onu görüyorsunuz. Burada oyununuzu yazıyorsunuz. Dil Türkçe bitiyor. Bu kadar. Bunu yapmışım. Mesela bir topluluk oluşturun. Aynı anda beş kişi sohbeti, elli takipçi uğraştırın. İştirak olmaya giden yol. elli takipçi ulaşın. sekiz saat yayın yapın gibi gibi görevleri yapıyorsunuz. Bu iştirak olmaya giden yolda, e, e, partnerlik almadan önce sizin emeğinizin boşa gitmemesi için Twitch böyle bir aslında staj yapmışsınız gibi, stajyerlik gibi size burada bir sekme açıyor. Daha minimalize görevler var. Bunu da yaptığınız zaman sallıyorum partner olmadığınız, partner olduğunuzda tik geliyor. Burada tik gelmiyor. Veya işte, e, bazı şeylerden para kazanamıyorsunuz. E, sallıyorum şu an tam olarak aklıma gelmedi. Mesela bitlerden para kazanamıyorsunuz iştirak olduğunuz zaman ama partner olduğunuz zaman her şeyden faydalanabiliyorsunuz gibi. Burada size böyle stajyerlik gibi böyle ufak hani en azından insanlar da emek veriyor yine de bir şey para kazansın diye böyle bir yol yapmışlar. Burada işte görüyorsunuz ne görevler var diye. İşte en son zaten TwitchCon'a gel, TwitchCon bileti satın al, direkt size böyle çağırıyorlar buraya gelin diye. En güzeli bu tabi. Bunu da kapattım. Buradan topluluğa geliyorum. Rol yöneticisi. Burada işte arkadaşlarınız işte kim varsa burada işte ne yapmak istediğinizi, mod, V I P bunları ayarlıyorsunuz. İşte burada <clears throat> editörlerinizi falan gösteriyorsunuz. Aktif. Burada hangi, e, yayın başlığını kullandığınızı gösteriyor işte.
Takipçi listesi. Burada sizi takip edenler var. Kanal sadakat puanları. Kanal sadakat puanları şu aşağıdaki şeylerdir. Burada işte insanlar buraya isterse ödül koyabilir, isterse işte chatte yazması için bunları kullanabilir. Buradaki puanlar sadakat puanları burası oluyor. Ondan sonra burayı da kapattık. İçeriye geldik. Video yapım kiti. Buralara pek bir işiniz yok. Buralar hani girip bakmazsınız böyle yerlere. Bunlar hani çok Twitch'te yapmak e, uğraş uğraşılacak şeylerdir. Buralarla pek bir işler yok çünkü. Bunlara bakmıyorsunuz. Hemen şu kanal ve iştirak, şunlara bakalım. Denetim işte burası e, chat'e mesela nasıl göstereyim bir dakika. Bak. Şurası şu, bak şunu göstereceğim. Şu sohbet kurallarını göstereceğim mesela. Mesela buraya bir mesaj gönder dediğiniz yere tıklandığı zaman, bir kere tıklandığı zaman böyle bir yazı çıkar. Sağ aşağıda işte hoş geldiniz, iyi seyirler, işte yayın keyfini çıkartın. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. İşte buradaki e, özel seçenekleri ayarlayabiliyorsunuz. Buradan bunu kapattık. Heh. Buradan işte yayın anahtarı, buradaki key'i alıp O B S'e koyup yayın açabiliyorsunuz. Buradan gelirlerinize bakabiliyorsunuz. Buradan işte ödeme sistemlerini falan değiştirip ayarlayabiliyorsunuz. İşte şu kartıma şu gelsin falan filan gibi bunları düzeltebiliyorsunuz gibi gibi. Bunlar da çok da önemli olan şeylerdi. Droplar zaten bilindik şeyler. Droplar aktif. Şuradaki e, bildirimlerden geliyor. Buradan geliyor işte. İşte burada yazıyor. Buradaki yerlerden droplar geliyor. İşte dropları aktif ediyorsunuz. Burası sizin yayın yapmanız için e, gereken programlar diyeyim. Genelde hani şu ikisi kullanılıyor. Streamlabs O B S ve Open Broadcaster. Bu geri kalanlar kullanılmıyor. Buradakiler ise e, buradakiler de çoğunlukla kullanılmıyor. Buradakiler de kullanılmıyor. Mesela hani e, nasıl söyleyeyim? Mesela bir yayın izliyorsunuz. Yayında mesela etkinlik yapılıyor. Yapılan etkinlikte mesela quiz ekranı çıkıyor ekranda. Quiz ekranında mesela adam orada mesela bir soru soruyor. Altında dört tane şık var. En hızlı cevap veren işte ilk beş kişiye şöyle bir ödül verilecek gibi şöyle bir oyun hazırlıyor Twitch üzerinden. Mesela o oyuna katılmak için mesela buradaki şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki eklentileri yüklüyorsunuz. İşte o quiz'i hazırlıyorsunuz falan filan. Bu tarz şeyleri e, aktif etmek için kullanılan yerler genelde burası. Bunun dışında Hani buradan abonelikler kısmına bastığınız zaman işte burada ee, hediye abonelik geldiyse bunu gösteriyorlar. Aktif olduğunuz e, abonelikleri gösteriyor. Bitmiş olan abonelikler burada gösteriliyor. Kendi aboneliğiniz burada görünüyor. Gibi gibi buradaki şeyler de böyle oluyor. Ee, başka diyecek, burada gösterebilecek pek bir şey yok. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz yorum atıp like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ve tedbiri elden bırakmayın. Yani virüsün şakası yok. Bana bir şey olmaz demeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.